Ee, hayırlısıyla nikah tarihinde alıverdik. Pazartesi kıyıvereceğiz inşallah nikah.
Hayırlısıyla inşallah, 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 inşallah.
Ya e, Sultan Hanım ben diyorum ki şu hayvanların yarısını artık beni veriversin.
Hı. Olur mu lan Yusuf? Önce bir nikah kıy bakalım. Ondan sonra hayvanların yarısını kendinden bil.
İnşallah, inşallah.
Hem bana bak. O kadar hayvanı nereye koyacaksın ha? Sen önce birden bir ahır buluver bakayım. Bir sürü inek, bir o kadar dana. Nerede besleyeceksin onları? Cebine mi koyacaksın?
Doğru. Nereye koyacağım ben onlara? Hiç düşünmedim. Haklısın.
Haklıyım tabii.
Ya ama diyorum ki Sultan Ana hiç olmazsa bir tane inek böğünlük veriver de ben eve götürem. Hanımlar onu sevsinler, sütünü sağsınlar, ne bileyim alışsınlar.
Bak o olur gari. Ben onu ben Hüsnü'ye söylerim gari. Sana bir tane inek verir hediye bakımından. Ama sen de ona senin baktığın zeytinliklerden bir sıra veriver gari değil mi? Hı. Anlamasın diye anladın mı? Anla o hemen anla aramızda anlaşma olur filan anlayıverir gari vazgeçiverir sonra. Aman aman gözünü diyem gözünü seveyim gari aman Yusuf aman anlayıvermesin sakın ha. Aman nikahtan falan cayıverir sonra.
Hakikaten doğru deyip durup ben ona bir sıra zeytinlik veriverem de çakozlamasın vaziyete. <laughs> Hadi bana müsaade. Eyvallah. Kaçıverem eve.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Hadi hoşça kal.
Lan
Tövbeler olsun.
sen ne yapıyorsun lan burada?
Hiç Sultan Ana'ya uğrayıverdim de nikaha davet ediverdi. Sen ne yaptın burada?
Hiç e, Sultan Ana'yı nikaha davet ediverecektim de.
İyi iyi ben ettim. Hadi yürü kayfaya gidelim.
Yok yok ya olur mu öyle şey? Ayıp olur ya koca kadın. Gelmişken irticalen de olsa davet ediverin ya. Hadi sen git kahvede görüşürüz hadi.
İyi hadi bakalım.
Haydi haydi. İşte pazartesiye nikah alıverdik. Pazartesi bütün işlemler tamam.
Hayırlısıyla inşallah gari inşallah inşallah.
Hatta ben diyorum ki Sultan Anam sen e, nikah şahidi oluver Cemal'in.
Öyle mi diyorsun?
He.
Lan bugüne kadar iki tane düğün kuruverdin. Aklına gelmedin de hindi mi düşünüveriyorsun?
Ya sen lafı hemen çarpıtıverme. Biz de işte şey yapıyoruz yani giderek e, tecrübeleniyoruz. Beni bak madem nikah tarihini falan aldık her şey tamam. Şu tarlaların yarısını veriver gari bana.
Olmaz Hüsnü.
Niye?
Olmaz gari. Önce nikah bir kıyıver bakalım. Kızı sen iyice bir alıver ondan sonra gari.
Ya Sultan Ana kız zaten alık. Neredeyse üstümüze kalıverdi ya.
Olsun varsın. Azıcık daha sabrediver. Hem beni bak. Sen o darları neyle sürüvereceksin? Azıcık işçi buluver gari, ırgat buluver değil mi?
Evet doğru dedim.
Doğru dedim ya. Nikah kıyılsın gari. Sen darlanın yarısını sen de bil gari. Hem Yusuf haber olmasına. Aman kıllanmasın sonra nikahtan cayıveri.
Ah söylemem hiç, hiç ağzımı bile açmam.
Ne diyeceğim ya? Hiç mi vermeyeceksin? Bari bir kucak toprak veriver de ben biraz sakinleşeyim ya. Müjde getirdim ya. Müjde getiren adama acık bir şey verilmez mi ya?
İyi gari o zaman ben Yusuf'a söyleyiveren sana zeytinliklerden bir sıra veriversin kendi baktıklarından.
Ha? Bak ne güzel oldu.
Emme sen de ona karşılık ne vereceksin?
Ne vereceksin?
Bir tane inek vereceksin gari.
İnek.
Kıllanmasın diye, kıllanmasın diye.
Kıllanmasın. Kıllanmasın. Ben ona bir tane inek veririm. Ne olacak ya hediye olaraktan? Verin, verin, verin. Bir tane Oldu o zaman.
İyi gari, iyi.
Öpem elini.
Güle güle. Hadi güle güle, güle güle, güle güle. Lan bunlar da sapa sürecek akıl yok.
Demek Kamuran'la Nurten test yaptıracağız diye senden idrarını aldılar öyle mi?
He, aynen öyle. Emme test sonuçlarını getirmediler. Hadi ben gidip durun. Siz Kamuran'dan öğrenirsiniz benim test sonuçlarını.
Tamam sağ ol hadi.
Her şey ortada işte. Bildiğin kadından idrar tahlili alıp test yaptırmışlar ya. E işte söyle babana bunu.
E, tamam söyleyeyim Gül söyleyeyim de söylemekle ikna edemeyiz. İspat etmemiz lazım.
Nasıl yapacağız onu?
Kamuran'a yeni bir test yaptırmamız gerekiyor. Kendi numunesinden.
Cemal bu çok zor.
Evet zor. Zor ama imkansız değil.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Lan bana bak, Niyazi yok mu lan ya? Bir anons ettireceğim.
Ya o Muğla'ya gidiverdi daha dönmedi daha bugün Müslüm.
Ben bir şeker daha ver bakalım, üç şekerli içip durum ben.
Hayırdır, neyin anonsunu ettirivereceksin Yusuf emmi?
Ya bizim Kamuran'dan Cemal'e nikah tarihi alıverdik de onu anons ettiriverecektim ya.
Abo! Lan Yusuf, Nikah tarihini ne zamana, ne güne, saat kaça alıverdiniz lan?
Heh. Ee, pazartesi saat on üç otuza. Beni bak, hepiniz davetlisiniz ona göre ha.
E hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Burak.
Ay.
Burak.
Abo.
Vallahi hep sertleşivermiş biliyor musun? Sibel Can olacağım diye diye. Oldu mu Sibel Can'ına al. Bayağı sertleşivermiş. Bu yaştan sonra zaten şimdi Sibel Can oldu.
Abo.
Günaydın hanımlar.
Ha, günaydın, kızım.
günaydın Nasılsınız bugün?
Hiç iyi değiliz kızım. Biz çok fenayız. Biz düğüm olduk, mahvolduk ya. Sen bizi eski halimize getirsin.
Lastik atit mi ne? O varmış. Tellen atmak lazımmış. Kızım bizim kınamız var. Kalkıp oynayacağız biz daha ya.
Biliyorum biliyorum. Kamuran söyledi zaten. O yüzden de hazırlıklı geldim.
Abo bu ne kız? Ay.
Ne kız? Bunları bellerinize bağlıyorsunuz.
Bu ne ya? Bu nedir arkadaş?
Ee, <laughs> ne oluyor burada?
Ee, Kaan abi, hani bizim gınamız var ya, e, Seval de bize böyle figürler gösterip duru.
Ee, çok otantik.
He.
Otantik, çok severim böyle şeyleri. Tabii siz devam edin hanımlar.
Hadi gel sen de dans et.
Ha, ha yok canım daha neler.
Dur dur dur.
Ya yok ben anlamam ya. Ya
Ama yani ne yapıyorsunuz burada? Ama şimdi... Ama... Ee,
Hadi lan.
şey...
Oo Kaan abi. Hadi dur, hadi hadi. Dur dur hadi. Kaan abi böyle sallayıvereceksin işte ya.
Lan Alaaddin, senin boş bir ahır vardı. Durup durma lan o.
He lan durup duru.
İyi. Sen onu bana kiraya versene.
Kiralayan da ne edeceksin lan benim ahırı?
Ulan var kafamda bir şeyler var işte. Sen bana onu kiralayıver yüz k'da.
Olur mu lan? Yüz k'da pislet bile kiralanmıyor.
Ya arkadaş, şimdi kıymete mi bindi lan o kadar şey? Boşta durup duruyordu.
Arkadaş hiç olmazsa iki yüz kayma verivereceksin.
Yok yok, iki yüz kayma vermem. Benden sana bir yirmi kat daha çalışır. Toplam yüz yirmi k'da bu işi bağlayıveren biz. Ver bakayım, ver elini ver, elini ver.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
İyi, hadi bu seferlik senin güzel hatırın oluversin gari.
Hadi, Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hadi, hadi. Hadi benim müsaade. Daha yapacak işler var. Çocuklar evlenip dururlar.
Hadi görüşürüz. Lan Yusuf, arkadaş bu sefer e, oğlakları çevirmeyeceksin değil mi? Geçen sefer gibi olmayacak ha ona göre.
Çevireceğiz tabii, çevireceğiz.
Kazanlar da kaynayamayacak değil mi Yusuf emmi?
Kaynayacak tabii lan. Hadi bakalım. Dur ben çayımı da içeyim.
Hadi. Ha getirsin bari.
Hadi bakalım, iyi günler.
Hüseyin hayırlı olsun. Aldık haberleri.
Sağ ol ya, iyi oldu ya. Şeye, e, çok uzağa bırakmadık. Hemen pazartesi alıverdik nikah tarihini de. Ben başka şey söyleyecektim. Ya bizim köyde tarlacı çalışacak arkadaş var mı hiç?
Lan Hüsnü mi? E, ne edeceksin sen işçiye? Senin dağla mı var?
Benim yok da Bozarmut'tan bir arkadaşı lazımmış. Sizin köye bir soru verdiydi de onun için.
Ha. Hmm. Vallahi Hüsnü emmi bizim köylülerin çoğu Yusuf emmiyle çalışıp duru. Bilip durun yani.
Evet.
He, kalanlar da dişçinin tarlalarında çalışıyordu.
He.
Tabii şimdi dişçi bize yevmiye olarak elli gaymi verip duru. Senin o Bozarmat'taki arkadaşın eğer bize altmış gaymi verecekse çalışırız.
Senin hayatı kafayı mı yedin lan? altmış lira ne? Çüş. Devlet vermiyor o kadar. Devlet memuruna vermiyor ya.
Vallahi o senin arkadaşının bileceği iş verirse.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim Hasta aman ötme bülbül yarim hasta aman ah neyleyim şu gönlüme hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana katlanamam.
Evet, bravo. Ağzına sağlık. Sağlık ağzına
Sağ olun, sağ olun.
Aferin. He Cemal, sene bekarlık gecesi yapacağız he. Madem evleniyorsun yapacak bir şey yok. O geceyi yapacağız yani.
Bana geldi yine konu. Tabii. Çok tatlı. <clears throat> Ama şöyle bir şey var ki hiç gerek yok.
Na yani? E, olur mu öyle şey? Bekar gecesiz.
Ha lan, yani e, Gamuran gecesi yapmayacak mı? E, senin ondan neyin eksik lan?
Ya tamam tamam da istemiyorum ya. Uzatmayın daha ne uzatıyorsunuz? Allah Allah. Niyazi bir şey de.
Nasıl lan gerek yok? Öyle bir şey yok. Sana ne? Biz yapacağız. Sana ne oluyor?
He yapacağız tabii lan. Allah Allah.
Efe, madem bu kadar ısrar var, yapacaksın gari.
Yapacaksın. Sen de mi ya?
Yapacağız. Bitti gitti. Yapıyoruz bu geceyi.
Tamam çok güzel çok güzel ama bakın bize her gece böyle bekarlar gecesi. Bakın donatmışız yine oturuyoruz güzel güzel. Sen şimdi bunları kurcalamayı bırak da çalıver Mansur hadi.
Sen bizi dinle, yapacağız sana çok güzel bekar gecesi yapıvereceğiz. Hem de sen merak etme, türküler kardeşinden.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim ama dediğim gibi her gece bekarlar gecesi sen çal.
İyi hadi bakalım çalalım bari.
Gülsüm, kızım dün bizi çok korkutuverdin sen. Telefon cevap vermeyince ben çok korktum kızım. İstanbul'a gittin sanıverdim.
Ay yok babaanneciğim ya. Buradayım bak korkma. Biraz yalnız kalmak istedim öyle dolaştım.
İstanbul'a gitmeyeceksin değil mi?
Yok şimdilik öyle bir planım yok.
Şimdi derken daha sonra gideceksin mi?
Babaanneciğim boş ver, sıkma şimdi Gül'ü. Yaşadıkları kolay şeyler değil.
E, sustum galiba. Demeyeceğim bir şey.
Ah, ay öyle demek istemedim.
<laughs> Babaannem tamam.
Sürpriz!
Hoş geldin.
Bakın size ne getirdim.
Aa, Kaan! Ya uzun zamandır oynamıyordum bunu.
Ha, oynayalım da biraz kafalar dağılsın değil mi? Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Nedir bu?
Oyun babaannem, oyun.
Oyun mu?
Hı?
Nasıl oynanıyor? Tombalan gibi mi? Bana de öğretiverin. Ben de oynayıveren.
<laughs> Yok babaanne, tombala gibi değil. Ya çok kolay aslında. Oynarken öğrenirsin. Bir tane şehir var. Şehirdeki bütün yerleri alıyorsun.
İyiymiş. Hadi gari bardakları toplayın da oynayıveren hadi. Sonra yeriz gari.
Tamam hadi kaldıralım.
İyi, oyun oynayacağız gari. Peki heyecanlanıverdim.
Servisler de geldi. Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Enişte.
Sağ ol, teşekkürler.
Ben sularınızı da buraya koyuyorum.
Ee, gayfelerimiz de geldiğine göre artık söyleyebilirim. Düğünden önce size küçük bir sürprizim var.
Ne sürprizi baba? Baba, ne sürprizi?
Söyle ben.
Söyle be baba, söyle.
Ay, söyle baba ya, şimdi merak ediyoruz ya. Söyle.
Baba söyle ama. Aa, Bünyamin'e yeni araba mı alıverdin yoksa?
Yok kız.
Ene, yoksa bana düğün hediyesi mi alıverdin?
Hı hı.
Ay Yusuf. Yoksa bana tek taş mı alıverdin?
Ha.
E o zaman söyle baba ya, merak ederiz şimdi.
E baba söyle ama ya, çatlatacağım bizi. Vallahi akşam okul uyuyamayacağım ben ha. Söyleyiverdi baba hadi.
Barışma. Söylemeyeceksin dedim, söylemeyeceksin.
Üf.
Baba, bana kına gecesi yapacağız mı?
Ne kınası kız? Ancak kınalı kuzulara yapılır kına. Evden çıkar kana. Senin karnın yüklü.
Kayınbabam haklı yani, yerden göğe kadar haklı.
Sen sus lan Bünyamin, sen ne karışıp durun? Baba ama gınasız olur mu ya? Gelin mi çıkacak öyle gınasız?
Olmaz.
Olmaz.
Hadi benim baba.
Tamam lan tamam tamam barışma. Tamam yeter. Nikahtan bir gece evvel fazla bağırtı çağırtı yapmadan yapıverin ya. Hadi.
Dur bir dakika dur, hemen Cemal'a haber vereyim.
Dola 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 da yar dolanıyor boynuma. Akşamdan gel sağ yanıma yanıma. Ah dola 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 da yar dolanıyor boynuma. Akşamdan gel sağ yanıma yanıma.
Verdim. Ee, Kamuran. Efendim Kamuran?
Ee, nasılsın Cemal?
Çok iyiyim Kamuran. Sen nasılsın?
Ee, sana bir sürprizim var. Düğünden önce kına gecesi yapacağız.
Kına mı? Aa, aa. Ya nasıl seviniverdim ya. Çok iyi, çok güzel düşünmüşsünüz. E, bizimkilere de haber verelim, onlar da katılırlar. Tamam, hadi şu anda kapatmam lazım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam Cemal.
Bizimkilere haber verin diyor.
Ay.
Ne zamanmış lan kına gecesi?
Kına gecesi nikahtan bir gece önce.
Ha, çok güzel arkadaş. İşte biz o gün e, bu geceyi, bekar gecesini edebiliriz.
Yok, onu yapamayız. Şimdi tarih öyle olunca biz o gün doğada yürüyeceğiz. Doğa yürüyüşü var.
E tamam işte lan, orada yapıveririz. Alırız bağlamayı, nevaleyi. Orada şarkılar, türküler derken güzel güzel gecemizi yapıveririz. Ne var ki bunda?
He lan, bekarlığa veda gecen ne değişik oluyor yani.
Senden değişik olmasın da.
Vallahi çok güzel oldu arkadaş. Bütün nevaller benden.
Helal lan sana.
Sen cimri. Aa, bak la hareketlere bak aferin.
Bakkala gel lan.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Devam et. Kusura bakma Kamuran'ın.
Devam.
Uzun kavak gıcı gıcı gıcılar. Uzun kavak gıcır gıcır gıcılar. Anne benim sol yanımda sancı var. Anne benim sol yanımda sancı var. Ben ölürsem benden nice nice genci var. Ben ölürsem benden nice nice genci var. Ah dola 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 da yar dolanıyor boynuma. Akşamdan gel sağ yanıma yanıma.
Kodes.
Of ya yeter tamam ben oynamıyorum ya pes.
Ay. Ay aman ben de ne uğraşıyorum. Pes. Ya yedim bitirdim babaanne bizi.
Ne ettim?
Ya babaanne daha ne edeceksin ya? Herkesi iflas ettirttik ya. Baksana şuraya.
Abo biz mi kazanıverdik şimdi?
Evet hem de bütün şehri aldık.
Babaannem battık biz ya, battık ya. Al.
Ya çok iyi geldi bu oyun ya şehir falan. Hadi bir daha oynayalım.
Yok yok yok. Ben bu oyunu hiç sevmedim gari. Hiç sevmedim.
Ne oldu?
Ben hiç sevmedim bu oyunu.
Aa,
Hiç istemiyorum gari.
Babaanne ne oldu? Babaanne. Ay babaanne ne yapıyorsun? Aa.
İşte yakıverdim şehir. Yakıverdim İstanbul'u.
Oyunu yaktı.
Kardeşim ben seni anlıyorum. Sen kimse anlamasın diye oyunu kuralına göre oynuyorsun ama ya son dakikada taklaya geliverirsen, nikah masasına oturursan. Vallahi bu sefer hayır da diyemezsin. Yemin ediyorsun şapa oturursun, Niyazi olursun ha.
Yok dem, sen hiç merak etme. Ben o işi yarın hallediyorum.
Yarın hallediyor mu?
He.
Nasıl halledeceksin lan?
Ben şimdi bu Kamuran'ın hamilelik olayını ortaya çıkaracağım ya ben. E o yalan ortaya çıkınca da kimsenin sesi çıkamayacak. Böylelikle nikah nikah da olmayacak.
İyi. Madem öyle diyorsun, sen hesabını yapmışsındır. Zaten bilip durun, ben senin her türlü kararının arkasındayım. Yalnız şu lafımı unutma. Çok güvenme kendine, sonra yanarsın derdine.
Yok yok. Ya sen şey son dakikada ağzından hiçbir şey kaçırıverme. Gerisine de karışma, boş ver. Tamam ben de.
Tamam kardeşim, sen merak etme.